Arkadaşlar buraya bir şeylerin üstüne örtbas etmek için gelmedik. Aksine gerçekleri konuşmaya geldik. Evet, o görüntüler gerçek. Dövüştüm gerçek. Yenildiğim gerçek. Ya güzel bir fotoğraf değil, farkındayım. Haklısınız. Ama burada gerçek olan bir şey daha var. Bu kurum zaten ben doğmadan önce de vardı. Mutfak çalışanlarından yönetim kadrosuna kadar birçok insanın emeği var burada. Yüzlerce insan çalışıyor. Bir kişinin yaptığı hatayı yüzlerce insana, bu emeği olan insanlara mal etmek bence büyük haksızlık olacaktır. Bence asıl gerçek de bu zaten. Şu durumda beni üzen şey düştüğüm pozisyon değil. Böyle gereksiz bir mevzu ile Çelen grubun gündemini meşgul etmek. Umarım yakın zamanda Çelen grubun başarılarını konuşmak için bir araya geliriz tekrar.
Tabii Azra'dan fırsat kalırsa.
Ya anne sana gerçekten inanmıyorum ya, gerçekten.
Yani abim orada büyük bir sınav veriyor. Biz burada neyle uğraşıyoruz?
Ya ben onun iyiliği için söylüyorum. Tabii ki hatalarını söyleyeceğim. Evladım o benim.
Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Toplantımız bitmiştir. İyi günler.
Cenk Bey! Üniversiteden neden atıldığınızı söyleyecek misiniz?
Bunun konumuzla bir ilgisi olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.
Öğretim görevlisini dövdüğünüz için olabilir mi?
Cenk, hayır hayır sakın sinirlenme. Lütfen kanma buna. Lütfen bak bu bir tuzak.
Hah, al hadi bakalım şimdi anlat. Hadi anlat.
Bak bu da zorla kaşınıyor ama dayak istiyor.
Abi sakın ya, sakın lütfen bir şey yapma.
Ya bu adamı niye kimse almıyor oradan?
Şiddet eğiliminiz için tedavi olmayı düşündünüz mü? Sizi kızdırmak istemem. Sadece işimi yapmaya çalışıyorum.
Dediğin gibi siz işinizi yapıyorsunuz.